Temsilcimiz Fenerbahçe'nin maçı. Brann deplasmanına gidiyoruz. Burada Brann gerçekten dişli bir rakip aslında. Çok hafife alınacak bir deplasman değil. Gerçekten zorlu bir rakip. Ben çekişmeli bir maç bekliyorum. Burada özellikle baktığımda Brann'ın böyle ani ortalar, erken açılan ortalara karşı sıkıntı yaşadığını görmekteyiz. Burada da Fenerbahçe bunu değerlendirmek isteyecek ve sık sık ortalar deneyecektir. Orta kafa gol organizasyonunu çok sık bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'deki kafa golü kısmında ne kadar bitirici olur ve gol bulabilir bilemiyorum. Tahminim burada hareketli ve temposu yüksek bir maç izleyeceğiz. Bol pozisyonlu, bir o kalede bir o kalede göreceğiz topu. Gayet keyifli, seyir zevki yüksek bir maç olacak. Burada Brann takımının da uzun süredir maç yapmadığını görüyoruz. Bu kuzey takımı olduğu için dostlar bunların Mart ayında ligleri başlıyor sanırsam. Yani yanlış bilmiyorsam da şu anda ligleri yok, oynamıyorlar. Uzun süre maç yapmadıkları için form durumlarını kestirmek, ne yapacaklarını kestirmek biraz güç geliyor bana. Şimdi burada Brann takımının Avrupa maçlarında toplamda üç gol yediğini görüyoruz. Gerçekten savunmada iyi bir takım. Fenerbahçe ise burada beş gol attı. beş gol de kalesinde gördü. Savunmada biraz daha Brann takımına göre zayıf kaldığını görmekteyiz. Bu maçta Brann takımının sol bekindeki geri dönüşlerde, geçiş oyunlarındaki sıkıntıyı, pozisyon almadığı, geç kalmasını görüyoruz. Burada ciddi bir savunma açığı var. Fenerbahçe Dorgeles nedeniyle burayı sık sık değerlendirmek isteyecektir ve özellikle sağ kanatı kullanarak gol aramak isteyecektir. Bu ataklarda da sık sık kornerle sonuçlandığını göreceğiz. O yüzden benim buradaki ana tercihim Fenerbahçe'nin kornerleri üzerine olacaktır. Bu maçı biraz daha ben canlı oynamayı düşünüyorum. Canlı bahise değerlendirmeyi düşünüyorum. Maç önünden bahis almak bu maça biraz riskli geliyor ama temsilcimiz olduğu için bu videoda da yer vermek istedim. Maç önünden buna ne diyebilirim dostlar? Deplasman dört buçuk üst korner şeklinde değerlendirebiliriz. Ama ben bunu genelde şöyle yapıyorum. İlk yarı iki buçuk üst korner şeklinde oran açılıyor. Güzel de bir orandan açılıyor genelde. Hatta açıkça bir buçuk üstten alıyorum. Bir korner olduğu zaman iki buçuk üstü alıyorum. İki korner olduğu zaman da üç buçuk üstü alıyorum ve gitgide böyle arttırıyorum. Ta ki dakika kırka kadar falan o noktalara kadar arttırarak devam ediyorum. Aynı şekilde bunu ikinci yarıda da uyguluyorum. Yani takım korner kazandıkça ben korner bahsimi arttırıyorum. Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz. Ama maç önünde şu an korner oranları da kapalı olduğu için net bir oran söyleyemiyorum. İlk yarı iki buçuk üst korner oranı bence yüksektir. Fenerbahçe ilk yarıda üç korner bulabileceği düşüncesindeyim. Onun haricinde genele yayarsak da dört buçuk üst korner Fenerbahçe tarafından bekliyorum. Onun haricinde bir diğer tahminim de iki üç gol aralığı. Maçtaki toplam gol sayısının iki üç aralığında kalacağını düşünüyorum ben. bir doksan bir oran veriyor bu da bize. Bence güzel bir oran. Bu da değerlendirilebilir. Maç sonu tahminim ise Fenerbahçe'nin maçı kazanacağı yönünde. Biraz da gönül gözümüzle bakıyoruz. Tabii ki zor bir maç. Beraberlik de burada olasıdır. O yüzden biraz daha garanti arayan arkadaşlar çifte şans Fenerbahçe aldıkları takdirde bir yirmi beş oran yakalıyorlar. Ama ben bu maçta çok maç sonu bahsini tehlikeli buluyorum. Ama maç sonu ikideki iki oranda bizim açımızdan maçın seyir zevkini de arttıracaktır. Burada temsilcimizi desteklerken aynı zamanda bahsimizi de bekliyor olacağız.